Merhabalar, ismim Oğuz Aygün. Çetinkaya Mutfak'la internet üzerinden tanıştık. Erhan Bey telefonla görüşmem üzerine keşfe geldi. Keşif neticesinde Erhan Bey'in yaptığı çizimlerden sonra uygulamamız başladı. Uygulama için Erhan Beylerin verdiği tarihte uygulama başladı ve bir ay sürdü. Uygulama esnasında gayet yapılan imalattan memnun kaldık. Çıkan sorunlar oldu elbette ama sorunların tamamı çözüldü. Ekip çalışmasından hani gayet memnun kaldık. Çünkü çalışma esnasında sürekli sorumlu bir ustabaşının inşaat alanında bulunmasının imalata çok katkısı oldu. Sonuçtan memnunuz. Teşekkür ediyoruz.